Hayatta her şeye geç kalmış gibi hissediyorum. Bu programları öğrenmediğim, bunlara vakit ayırmadığım her gün ve bu beni <laughs> daha da geriyor. Neden bilip uygulayamıyorum? Zihninle bir savaş halinde olman gerekiyor. Şu anda kameramı hemencecik açıp konuşmak istedim. Konuşmaya ihtiyacım olduğunu hissettim. Çünkü çok feci derecede daralmış durumdayım. Her an kötü bir panik atak geçirebilirim. O yüzden sakinleşmek için hemen bir kahve yaptım. Kahve ne kadar yardımcı olur? Pek emin değilim. Hiçbir hazırlık yapmadan ve ne konuşacağımı da pek düşünmeden aslında. Çünkü realist bir video olmasını istiyorum. Birazcık kendimle konuşarak ve bilmiyorum böyle hisseden birileri de varsa birlikte bir çözüm yolu bilmiyorum, bulmaya çalışacağımız bir video olmasını ümit ediyorum. Konuşmak istediğim konu şu ki hayatta her şeye geç kalmış gibi hissediyorum. Bu ne peki? Birazcık açmak istiyorum ve bu videoyu açmak için, bir an önce açmak için resmen şu an masam tamamen bir kaos ortamı ve ben kaos ortamlardan aşırı gerilirim. Ve az önce çekmecemi açmaya çalışırken bitkimin toprağını döktüm. Gerçekten sakinleşeyim derken daha fena şeyler başıma geliyor şu anda. Bu arada yüzümdekine aldırış etme, sadece sivilce <laughs> kremi. Garip bir şey yani şu an. Neyse. Şimdi söylemek istediğim şey, beni neler şu anda geriyor. Çok geride kaldım hissediyorum ama kimlerle karşılaştırınca. Ben sinema öğrencisiyim ve şu anda tamam okulda şu an program öğrenmeye daha başlamadık. İkinci dönem başlayacağız. Fakat sınıf arkadaşlarımdan bazıları da program kullanmaya başlamış ki ben zaten geçen seneden itibaren Premiere Pro'yu zaten kendi başıma öğrenmeye çalışmıştım. Fakat kendimi geliştirmem gerekiyor. Ve Adobe'nin diğer programlarını da öğrenmem gerekiyor. Photoshop, Lightroom'u biliyorum. Photoshop'a da başladım sayılır ama şu an pek anlamış değilim. Aynı zamanda After Effects'te öğrenmem gerekiyor. After Effects'te hiç başlamadım.
Ve bütün bunlar beni çok geriyor. Bu programları öğrenmediğim, bunlara vakit ayırmadığım her gün çok vicdan azabı çekiyorum. Aynı zamanda kitap okumak istiyorum, spor yapmak istiyorum. Yoga yapmam gerekiyor çünkü deli gibi boyun ve sırt ağrısı çekiyorum. Ne yaptığım da belli değil yani, niye bu kadar acı çekiyorum anlamıyorum. Ve video çekemiyorum yani. Video çeksem de hep bir bahane buluyorum. Tamam, final haftamdı, yollamadım yani. Ya da editlemedim ya da çekmedim. Ama işte hep kendime şey diyordum. Kameram alınınca çekeceğim. Çok iyi şeyler çekeceğim ve aklımda da çok güzel şeyler vardı. Ve kameram alındı. Çok da istediğim bir şey alındı. Çok da güzel bir kamera alındı. Daha birkaç gün oldu. Ama birkaç gün olmasına rağmen hani geç kalmış hissediyorum. Sürekli her saniye aşırı daralmış hissediyorum. Yorulmuş hissediyorum. Ve bilmiyorum, gerçekten ağlayacağım şu anda. Şu an önümde çalışmamam için hiçbir neden kalmadı. Ve video üretmek için ve video ürettikçe kendimi geliştireceğimi biliyorum. Bundan eminim zaten. Ama işte başarısız olmaktan çok korkuyorum. Ama başlamazsam eğer zaten başarı gelmeyecek ya da belki de başarılı olacağım ama başlamaya korktuğum için o cesareti gösteremiyorum kendimde. Ve böyle bir sirkülasyonun içinde kalmış durumdayım. Ve artı olarak İngilizce speaking'imi geliştirmek istiyorum. Çünkü ileride başarmak istediğim çok özel şeyler var. Ama işte bugün bunları yapmazsam hiçbir zaman o istediğim şeyleri başaramayacağım. Ve bu <laughs> beni daha da geriyor. Gerçekten bilmiyorum. Böyle bir video çekmek istedim. Her şeyi yoluna koymak istiyorum. Kendimi hep başkalarıyla kıyasladığım için bugüne kadar her zaman, her zaman hep başarısız oldum. Hayatımın çok küçük bir döneminde sadece kendimle kıyaslayıp sadece kendimde kaldığım bir dönem oldu ve o dönem gerçekten en iyi olduğum dönemdi. Ama sosyal medya ile birlikte bu gerçekten imkansız bir hale geliyor. Ve ben de o yüzden zaten sürekli olarak Instagram'ı donduruyorum yani Instagram'ı kullanmıyorum. Fakat öyle olunca da oradaki insanlar zaten bana ilham oluyor ve yol gösteriyor. Ne yapmam gerektiği hakkında bir fikir beliriyor aklımda. Ve ilham alıyorum. İnsanların neler yaptığını, nasıl şeyler başardıklarını gördüğüm zaman. Yeni sirkülasyonun başına dönmüş oluyoruz. Onlar o kadar başarılıyken ben şu anda yolun çok başındayım. Ve hiçbir zaman onlara yetişemeyecek gibi hissediyorum. Ve bu benim söylediğim insanlar gerçekten şu anda Oldukça genç yaştalar ve benim yaşımdayken de çok fazla şey başarıp şu anda da buraya gelmiş insanlar. Muhtemelen bizden daha fazla imkan vardı diyeceğim. Fakat bunu da söylemek istemiyorum. Tamam, benden kaç yıl önce kamera kullanmaya başladılar. Ama işte takip ettiğim insanlar da kendileri geliştirdiler. Birisi hatta benim gitmek istediğim film okulunu bırakıp şu anda harika işler yapan biri. Yani bilmiyorum, her şey oradaki o okul değil. Ve kendimi geliştirebilirsem tabii ki neden olmasın. Sürekli kendime bunu söylüyorum. Ama bir yandan da işte karşılaştırma yaptığım için diğer insanlarla, bana göre başarılı olan insanlarla, bilmiyorum, hiçbir zaman öyle olmayacakmışım gibi geliyor. Şu anda videolarımı arkadaşlarım sağ olsun çok beğeniyorlar. Diyorlar ki güzel, gayet çok kaliteli falan. Ama ben işte hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü izlediğim insanlarla karşılaştırınca. Ama karşılaştırmamam gerek. Çünkü daha sen yeni başladın ve kameran daha yeni alındı. Daha hiçbir şey çekmeye başlamadım bile. Çünkü dediğim gibi korkuyorum yani. Başlamaya korkuyorum. Gerçekten. Şimdi de bir tane video editliyordum. Şöyle göstereyim. Ve bu videoyu gerçekten uzun zaman önce kaydetmiştim ama editlemedim yani. Vakit olmadı demeyeceğim. Sürekli bu şekilde kaygılandığım için kaygılarımla başa çıkmayı hala daha tam anlamıyla öğrenemediğim için sürekli o şeyden kaçıyorum. Bir işe başlayıp o işi yaptıktan sonra başarısız olma düşüncesi beni gerçekten çok korkutuyor. Ve galiba sürekli bundan dolayı ben erteliyorum. Sürekli bundan dolayı erteliyorum. Ya aklıma güzel şeyler geliyor fakat işte başlamak çok zor. Ne yapmak istediğim bu kadar çok şey olunca insana büyük bir baskı geliyor. <laughs> Ama başlamazsan da hiçbir zaman bitmeyecek ya da sen olduğun yerde kalmaya devam edeceksin. Başlarsan ne kadar aşağıda olursan ol, başladığın için zaten ivme kazanacaksın. Bu böyledir. Neden bilip uygulayamıyorum? Benim sorunum ne? Gerçekten çoğu zaman bunu düşünüyorum. Çünkü yeterli motivasyona sahip değilim. Ve her zaman bu motivasyonda da kalamayacağımızı biliyorum. Önemli olanın anlık gelen motivasyondan ziyade istikrar olduğunun da farkındayım. İstikrarlı devam etmek. <laughs> Ben de bu olmuyor. <laughs> Maalesef istikrarlı devam edemiyorum. Çözmem gereken en büyük sıkıntı bu galiba. Ve bunun için her zaman yaptığım gibi ve en iyi yaptığım şey bu olduğu için bir plan yapmalıyım.
Ve plana sadık kalmalıyım. Teoride çok kolay görünüyor. Plan yapmalısın ve plana sadık kalmalısın. Uygulamaya geçince öyle olmuyor işte. Sürekli kendinle ve zihninle bir savaş halinde olman gerekiyor. İstediğin şeyleri başarabilmek için. Ama başarmış insanlar zaten bunları yapabilmiş insanlar değiller mi? Kesinlikle öyleler. Şu anda tatile girdik ve eğer başarabilirsem bunu zaten fark edeceksiniz. Ve bu video benim için gerçekten bir başlangıç videosu olsun. Vaktimi Instagram'da aşağı kaydırarak geçirmeyi gerçekten istemiyorum. Bu bir aylık tatilimi ne kadar verimli geçirebilirsem o kadar verimli geçirmek istiyorum. Ve bunu bu ekranda sizinle birlikte başarmak istiyorum. O yüzden bana şans dileyin, dua edin. <laughs> De sadece böyle hisseden ben miyim? Bunu merak ediyorum. O yüzden eğer böyle hisseden birileri varsa, yazarsa, 2-3 kişiyi bile böyle paylaşmak isterse gerçekten ben de kendimi yalnız hissetmediğimi anlamış olurum. Benim için iyi olur.